Hissetmiyorum.
Sakin ol.
Sakin ol.
Sakin ol.
Sakin ol. Sakin ol.
Söyleme! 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 Geçici bir durum. Geçici bir durum.
Maalesef bu arada bir yaşayacağınız muhtemel bir sonuç, bir etki.
Neyin sonucu, neyin etkisi?
Kemiğinizde bulunan kurşunun etkisi. Kurşun karnınızdan geçip omuriliğinize sıkışmış. Biz de ameliyat esnasında Galip Bey'in kararıyla kurşunu içeride bırakmak zorunda kaldık.
Çünkü çıkartırsanız felç kalacaktım.
Böyle de ne zaman patlayacağını bilmediğim bir bombayla yaşa diyorsun bana.
Başka şansım yoktu, anlamıyor musun? Başka şansım yoktu.
Daha iyi doktorlar bulmak dışında. Hayatının sonuna kadar Kemal Soydere'yle yaşa diyorsun. Onu kemiğinde taşı. Emir Kemal'i hapse soktu, Kemal Emir'in içinde hapsoldu. Aşırı acıklı bir şey. Ah!